Selam arkadaşlar. Bugün pırasa yemeği yapıyorum. Normal annem babam usulü yemeğini yapacağım arkadaşlar. Zeytinyağlısını daha sonra e, videolarımızda yaparız inşallah. E, bir hafta önce doğradım. Güzel e, poşette bu şekil muhafaza ettim arkadaşlar. E, şimdi bunu güzel yıkayayım. Ön hazırlığını yapayım. Daha sonra sizlerle yine devam edelim. Evet, yapım aşamasına geçtik. Nedir? Soğanımı doğradım. Bir adet soğan. Tencerenin dibini dolanacak kadar sıvı yağımı ekledim. Ve bir adet havucumu da soğanları birkaç dakika soteledikten sonra içine atıyorum. Beraber bir iki dakika şöyle sotelensin arkadaşlar. Daha sonra nedir? Salçamı ilave ediyorum. Pırasa yemeğinde ben soğan seviyorum, doğruyorum. Ama e, pırasa da soğangillerden isteyen doğramayabilir. Bu şekil bir iki dakika sotelenecek. Daha sonra salçamızı ilave ediyoruz. Evet, birkaç dakika böyle havucu ile beraber soğanlarımız nedir? Kavruldular. Şimdi salçamı ilave ediyorum. Şöyle arkadaşlar dolu dolu bir buçuk kaşık kadar salça attım ben. Evet, biraz salçalı seviyorum yemeği. Salçamı bir iki dakika kavuruyorum. Salçamı biraz e, sıcak suyla açtıktan sonra pırasalarını ekliyorum. Evet, biraz nedir bir dakika kadar çevirdikten sonra salçayı da çok az bir su koyup salçamı açıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi salça nedir? Açıldı. Evet, bu yeterli. Şimdi pırasayı nedir? Üstüne ekliyorum. Yıkamış olduğum, daha önceden doğrayıp hazırladığım pırasamı nedir? Ekliyorum arkadaşlar. Evet, pırasamızı ne yaptık? Soğanların üstüne koydum. Kapağını örtüyorum. Ee, birazcık nedir? Pırasalar buharıyla şöyle bir azalsın. Tencerede rahat çevirebileceğim hale gelsin arkadaşlar. Evet, kapağını açalım. Nedir? Bir karıştıralım arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Birazcık nedir? Fıstığı arkadaşlar. Daha rahat karıştırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi nedir? Tekrar kapağını örtelim. Güzel kavrulsun pırasalarımız. Her tarafa eşit nedir? Sıcaklık bir dağılsın şöyle. Evet.
Tekrar kapatıyorum kapağını. Kavuruyoruz arkadaşlar. Ve nedir? Sıcak su ilavesi yapacağım. Yarım çay bardağı kadar pirincimi yıkadım, hazırladım. En son pirinç ve tuzunu ilave ediyorum suyunu verdikten sonra. Evet, bir kontrol edelim. Çok güzel kavruldu arkadaşlar. Şöyle mis gibi kokular böyle gelmeye başladı. Ben kokusunu seviyorum arkadaşlar. Pırasayı da evet seviyorum. Şöyle limon eşliğinde çok güzel bir yemek bence ve sağlıklı. Evet. Nedir? Bu ikinci karıştırışım. Bir beş dakika daha dursun. Daha sonra nedir? Suyunu ilave edelim. Evet, nedir? Birkaç dakikadan şöyle bekledim. Güzel. Suyunu şimdi ilave ediyorum arkadaşlar. Sıcak su veriyorum. Çünkü kavrulmuş yemeklerde nedir? Sıcak su kullanıyoruz. Şoklanma yaşamasın. Sonra pişmez yemeğiniz arkadaşlar. Şoklarsanız. Şöyle suyuna bir bakalım. Evet. Nedir? Göz kararı koydum suyunu. E, suyu gözünüze az gelirse nedir? Sonradan sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Çünkü buna e, pirinç ilave edeceğim. Pirinç nedir? Suyu biraz çekebilir. Şöyle tuzumuzu veriyoruz yeteri kadar. Bir tatlı kaşığı attım. Çok az daha alıyorum. Pırasam ne kadar? Bir kiloyu biraz geçiyor olabilir. Evet. Pirincimizi de ilave ediyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Artık pişmeye bırakıyoruz. Şöyle yarım çay bardağı pirinç. Çok az bir su daha koyacağım çünkü pirinç suyunu çekecektir. Ben biraz bunu sulu seviyorum. Şu kadar. Evet, kapatıyoruz. Ve nedir? Kısık ateşte ben bunu altını biraz kısıyorum ve pişmesini bekliyorum. Evet, yemeğimizi kontrol ediyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle bir tane alayım, pişmiş mi bir bakalım. Pirinçleri gayet güzel pişmiş. Pirinçle birlikte piştiğini düşünüyorum. Evet. Suyu güzel.
Evet, kontrol ediyorum. Evet, kaşıkla çok rahat, güzel. Kesin pişmiş arkadaşlar. Tadına bakıyorum. Hmm. Çok uh, sıcak. Evet arkadaşlar. Yemeğimiz pişmiş. Altını kapatıyorum. Bir beş on dakika dinlensin. Limon eşliğinde servis yapalım. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum.